Evet sevgili dostlar, Okudun mu programımızın bu haftaki bölümünde ikinci kısımdayız. Zilzal Suresinin son ayetlerine e, geldik. Kıymetli hocam öncekilerle ve deprem meselesi, zelzeleyle de e, bağlantısını, irtibatını kurarak birinci kısımda çok kıymetli izahlar yaptı. Te- depreme tek boyutlu yaklaşımların, bakış açılarının ne kadar sakat, içinden ne gibi kusurlar e, barındırdığını aslında hızlı bir şekilde bize özetlemiş, sunmuş oldu. Değişik zaviyelerden çok boyutlu bakabilmemiz lazım. Çünkü buranın tek sakini biz değiliz. Her şey sadece bizim hayatımızın belli bir yönüne dair değil. Ona taalluk etmiyor. Onun dışında da başka yönleri var diye bir geniş çerçeve sundu. Ardından da e, mah-
Hani şeyi hatırlatın. Arada konuştuğumuzu, durağan şeylerin kinetiğe dönüşmesi anlamında bu sarsıntının aslında olması gereken pek çok gerçeğin açığa çıkmasını sağlayacak aslında bir çeşit rahmet boyutunun olduğunu ifade ettiniz.
ha evet evet. Evet. Aynen öyle. E, hocam siz bir iki haftadır konuşunca benim de zihnimde ister istemez dönüyor. E, ama öyle yani bir yerde durgu, durağanlık varsa, atalet varsa, sirkülasyon yoksa kokuşma meydana geliyor. Arz da adeta bir hayvan gibi. Yani arzımız canlı bizim.
Evet.
Arz öyle sabit, sakit bir yığın değil. O da kendince içinde birçok farklı efendim unsuru barındırıyor ve bir canlı gibi hareketli, sürekli şekilde, yeryüzü şekil alıyor, yeraltı şekiller alıyor. Yeraltının şekiller almasından oluşan bir takım menfaatler var, sonuçlar var, varlığını devam ettiriyor. Bir insanın bir kolunu bir ay bağlasanız o kolu bir daha bir ay sonra toparlamanız adeta zor. Yani eriyor, bitiyor, gidiyor. Bir hareketlilikle beraber orada hayatiyet devam ediyor.
Evet.
E bunun gibi arzın da deprenmesi, zelzelesi e, birçok şeyi bize işaret ediyor. Yani orada bir hayatiyet olacak, bir takım maslahatlar açığa çıkacak, içinde saklı güçler, potansiyeller, madenler dediniz, cevherler dediniz, gazlar dediniz, bunlar açığa çıkacak.
Evet.
Yeryüzünde toprak yenilenecek. Mesela to- deprem olmasa toprak yenilenmez diyorlar hocam. Yani yeryüzü, yerin üstündeki o hareketliliğe de e, yansıyan bir tarafı var.
İnsanların hayatında bir e, sarsıntı meydana getirerek belki insanları sorgulamaya yöneltiyor. Belki kendi o kabuklarına, etrafına ördükleri çelik kabuğu yarmalarına diyelim dünyevi boyuttan uhrevi boyuta bakış, hani metafizik dediğimiz ya da varlığa, varoluşa ilişkin bakışlar geliştirmelerine yol açıyor.
Tabi tabi yani alem gördüğünüz, görebildiğiniz fiziksel hakikattan ibaret değil. Bunun bir altı var, bir de ötesi var.
Ötesi var, evet.
Yani daha da önemlisi ötesinin dediği oluyor.
Evet.
O sallandığı, sallan dediği zaman sallanıyor.
Tabii.
Yani her şey sizin kontrolünüzde zannetmeyin.
Evet.
Siz haddinizi bilin.
Tabii.
Sınırınızı aşmayın.
Tabii.
Allah'ın iradesini yok farz etmeyin. Cenab-ı Hak kendisini daima hatırlatıyor. Görünen alem değil, altı var, üstü var, ötesi var. Ötesine hazırlıklı olma bilincini de deprem hakikatinden elde edebiliriz bir sonuç olarak.
Tabii. Yani hem sosyal hem psikolojik yansımaları, hem efendim jeolojik yansımaları, hem tarımsal yansımaları, bunun birçok yansıması var.
Tabii.
Vefat edenler de inşallah şehit hükmünde sayılacakları için kalanlara göre onlar daha kazançlı da sayılabilir bir açıdan baktığımızda diye çok farklı yönlerden düşünebiliyoruz.
Şehit olmuşlar inşallah. Evet.
Sevgili hocam, yedi ve sekizinci ayetler noktasından devam edeceğiz demiştiniz en son. Arzu ederseniz oraya bir geçiş yapabiliriz.
Evet. Evet.
Ee, siz de uygun görüyorsanız. Buyurun.
Şimdi surenin <clears throat> son iki ayeti başından beri gelen konunun bir anlamda işte hitamı, son noktası. Ee, kıyamet ve mahşer ikilisinin sonunda insanların mahşerde bilgilendirilecekleri, yargılanacakları, değerlendirmeye tabi tutulacakları ve bir sevk işlemine e, tabi tutulacakları anlatılıyor.
Evet.
Şimdi orada buyuruyor ki Yüce Allah, Femen ya'mel miskale zerretin hayran. Her kim zerre ağırlığında bir iyilik yapmış olursa, yaparsa yarahu, onu görecektir. Her kim de zerre ağırlığında bir şer, kötülük yapmışsa onu görecektir. Şimdi burada önce iki şeyi hatırlatmak istiyorum. Bunlardan biri, genellikle bu ayetler üzerinde konuşulduğunda, hani hele ki bu Zilzal suresinin son iki ayeti konuşulduğunda şöyle deniyor. E, tercüme ederken kim bir hayır, zerre miktarı hayır yaparsa onun karşılığını görecektir diyor.
Görecek. Hmm.
Hayır, karşılığını değil. Yaptığımız her şeyin karşılığını göreceksek yandık.
Aynen öyle.
Hiç o karşılığını demiyor Allahu Teala. Şimdi Allah'ın demediğini haşa ona dedirtme gayretkeşliğini bir, bir manası yok yani, bu aleyhimize bu iş.
Bir manası yok.
Karşılığını görecek demiyor Allahu Teala. Hayran yarahu, onu görecek. Ne yaptıysa hani film şeridi gibi önüne getirilecek, işte bak şunları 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 yapmıştın.
Hmm.
Bunların arkasında ardında bazen af gelir, bazen saf gelir, bazen mağfiret gelir.
Aynen öyle.
Af gelir, kabahati söylersin, cezasını da söylersin, bir de bir paylarsın ama cezayı bağışlarsın. Saf, sadece kabahati söylersin ama onun hak ettiği karşılık olan felaketin ne olduğunu söylemezsin, bağışlarsın. Mağfiret ise kabahatini de söylemezsin, direkt bağışlamış olursun. Bu üçünden biri inşallah bizim için tahakkuk eder. Tabi arzumuz mağfiret kısmıdır ama neticede cehenneme gitmemek için affa da hepimiz razıyız.
Tabii.
Ee, Allah bizi azabından muhafaza buyursun inşallah.
Amin, amin.
Şimdi e, yapılan evle, eylemler görülecek diyor Allahu Teala.
Evet.
Karşılığı değil.
Evet.
Şimdi bu e, bu hatırlatmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Bize aleyhimize dönüşmemesi bakımından bakışımızın. Bir de yapılan her ne amel olursa, femen ya'mel, kim bir amel, bir eylem, bir uygulama yaparsa. Şimdi buradan şu sonuç da çıkmasın. Yani bir adam bir faaliyeti eyleme dönüştürürse bu onun için işte karşılık hak edilmiş olur.
Hmm. Ancak bir karşılığı hak eder.
Böyle zannedilmesin. Ee, gerçekten çok çok yanlış algılandığını düşündüğüm bir konu bu.
Yani niyet değil, amel.
Heh, yani adam aklından, niyetinden bir şey geçiriyorsa bu onun için herhangi bir eksi ifade etmez deniyor. Ama iyi bir şey düşünürse aklından bu onun için iyi karşılıklar getirir. Şimdi Bakara suresinin iki yüz seksen dördüncü ayeti var.
Evet.
Son derece açık bir ayet. Öyle sağa sola çekilebilecek bir tarafı da yok. Orada buyuruyor ki Yüce Allah, Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Yani hepsi Allah'ın kontrolündedir. Hepsi Allah'ın bilgi alanı içindedir. Allah'ın bilgi alanı dışı diye bir şey yok.
Yok zaten tabii.
Ve in tubdu ma fi enfusikum. Siz kendinizde bulunan şeyleri açığa da çıkarsanız, ev tuhfuhu, onları içinizde de saklasanız, yuhasibküm bihillah. Allah sizi onunla hesaba çeker.
Allah Allah.
Açığa da çıkarsanız, gizlide de saklasanız, Allah onunla sizi hesaba çeker. Şimdi deniyor ki, yani yapılmayan şey niye hesaba konu olsun?
Burada devreye niyet girer. Bir adam haksız yere bir adamı öldürürse onun cezası farklıdır. Kasıtsız bir kaza sonucu öldürürse onunki farklıdır.
Tabii.
Peki ikisinde de adam öldü. Ne değişti? İşi değiştiren nedir?
Niyet.
Niyettir. Demek ki belirleyen şey aslında niyettir.
Evet.
Kur'an'da pek çok ayet var. La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah ağızlarınızda lüzumsuz yere dolaştırdığınız yeminlerden dolayı, bir kasıt unsuru olmayan yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Velakin ancak yuahizüküm sizi hesaba çekecektir, sorumlu tutacaktır. Bima kesebet kulubukum.
Ha, kalbinizin kesbettik.
Kalplerinizin kazandıklarından. Demek ki kesp sadece fiziksel organlarla sınırlı değil.
Fiilde olmuyor.
Kalbin de kazanımları vardır.
Çok ilginç. Hocam bu çok o kadar değişik açılımlara yol açıyor ki yani kırılmalara yol açacak bir yaklaşım bu.
Evet.
Çünkü özür dilerim. Çünkü klasik yaklaşım şudur. Kötülüğe niyet etmekten efendim e, muahaze olunmazsınız, sigaya çekilmezsiniz.
Hı hı.
Ama iyiliğe niyet ettiğinizde bu mükafatlandırılır tarzında bir yaklaşım vardır.
Tabii. Öyle diyorlar ama işte Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayeti hesaba katmıyorlar.
Ona bağlı şeyler var. Kesebet kulubuhum.
Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu.
Hmm.
Nefislerinizdekileri açığa da vursanız, gizlide de saklasanız yuhasibküm bihillah. Allah sizi onunla hesaba çeker.
Allah Allah.
Ama hesaba çekmek demek ille de azaba uğratmak demek değildir. Feyagfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ.
Ya azap eder ya mağfiret eder.
Allah dilediğine mağfiret, dilediğine de azap eder. O onun bileceği bir iştir. Ama biz eylemlerimizin niyetlerimizle bir anlam kazandığını unutmamak durumundayız. Kalp ve küfür mesela. Şey, kalp küfür ilişkisi. Kalp iman ilişkisi. Hakikati belirleyen budur. Bir adam ağzından ne kadar imanlı olduğunu söylemiş olursa da yüreğinde iman etmemişse yüreğindekidir makbul olan, dolayısıyla imansız muamelesi görür. Zorunluluklar neticesinde ağzından ne kadar küfür, inkar ifadeleri çıksa da zorunluluktan dolayı inkar sözü çıksa da kalbinde iman varsa o imanlı muamelesi görür. Yani Nahl suresinde çok net, apaçık bir ayet var bununla ilgili. İmen kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kalbinde iman yerleşmiş, mutmainlik kazanmış adam işte küfür edip de Allah'ın gazabına uğratılacak olandan farklıdır yani. Belirleyen kalptir yani.
Onun için femen ya'mel miskale zerretin ayetini, ayetlerini okuyunca meseleyi sadece davranışlar olarak e, ele almak yeterli bir bakış ortaya koymaz.
Ele almak.
Elbette ki davranışlar asıl, elbette onlar da hesabın konusudur ama meseleyi oradan ibaret sayıp işte duyguların efendim devre dışı bırakılması doğru değil. Belki bir yanlış anlamanın önünü alalım düşüncesiyle söylemiş olayım. İnsanlar akıllarına doğan şeylerden hesaba çekilmezler. Yani iradesi dışında istemeden aklına bir şey geliyor. Çok kötü bir şey geliyor.
Evet.
Bunlar la yükellifullahu nefsen illa vus'aha ile karşılanır.
Nefsen illa vus'aha değerlendirilir.
Yani Allahu Teala hiç kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Adamın bir iradesi yok. Aklına böyle şeyler geliyor.
Tabii. Nitekim vesveseler var mesela.
Mesela gibi.
Yani
Bizim burada konusunu ettiğimiz şey insanın kötülük tasarlaması.
tasarlaması, kasti niyet.
Evet, bir niyetle inadına bir şeyler planlamasıdır. Yani beynini şeytanın çalışma odası haline dönüştüren adam bundan hesaba çekilir.
Çok güzel. Yani e, maruz kaldığı şeyler değil, iradesi dışında zihinde, zihin aynasında beliren bazı çirkin görüntüler değil.
Değil. Evet.
Adam beynini şeytanın çalışma odası haline getiriyor. Bu çok güzel tabir.
E, evet. Öyle.
Kasıtlı kuruyor yani. Hani kurdu, planladığı var ya, kafirlere atfen kullanılan plan, ölçtü, biçti.
Evet, evet.
Onun gibi.
Tabi innehu fekkere ve kaddere fekutile keyfe kaddere sümme kutile keyfe kaddere, işte öyle yani.
Hmm.
Ölçüyor, tartıyor, bir şey. Yani zihnini hep menhiyatla, çirkin şeylerle meşgul ediyor. Dolayısıyla o da bir kazanımdır bir çeşit.
Evet.
Diğerine göre belki hafiftir ama o da hesabın konusudur.
Çok güzel.
Bunu özellikle vurgulamak durumundayız. Ayeti Kur'an perspektifinde genelinde doğru anlama noktasında.
Evet.
Şimdi
Ama biz niyet okuyucu da olmamamız yönüyle, değil mi?
evet.
O boyutu var, hani şeriat ele bakar meselesini filan söylemişler. Hep zahire göre hükmeder.
Ha bir şey tabii.
Hüküm meselesi ayrı.
Biz biz ha biz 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 bir adama iyi kötü depremi konuşurken bile dedik ki yani adamın başına bunun niye geldiğini sorgulayamazsın sen.
Ama Allah'la olan hukuku açısından siz ele alıyorsunuz. Tabii.
Adamın yüreğini okumuyorsun. Ama nasıl olsa eyleme dönüşmedi. Ben kalbimden ne kötülükler olsa geçiririm de dememelidir bir adam. Çünkü onun yüreğinden geçirdiği şey. Şimdi ayet okuyayım bakın Yusuf Bey.
Çok güzel.
Mü'min suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Ya'lemu hâinetel a'yuni ve mâ tuhfis suduru.
Evet.
Allah gözlerin gizlediklerini de, yani Türkçeleştirelim, gözlerin hain bakışlarını da bilir.
Gözlerin bakışında kalbin
Ve mâ tuhfis sudur, kalbin, gönüllerin gizlediklerini de bilir. Bunu hoş tehdit olarak söylüyor Allahu Teala. Yani siz benden bir şeyi kaçıracağınızı zannetmeyin.
hmm.
Yüreğinizde neyi gizliyorsanız onu ben bilirim diyor. Bakışındaki hinliği ben bilirim diyor. Allahu Teala her şeyi her haliyle bilir. Gerçi bazen şöyle şeyler de duyuyoruz Yusuf Bey.
İşte böyle Allahu Teala böyle genel şeyler bilir.
Ha, özel cüz'iyatı bilmez.
Külli şeyler bilir. Cüz'iyle falan. Ben bunlara hiç itibar etmem bu tür cümlelere.
Aa, evet.
Hiç itibar etmem çünkü ben şu ayeti biliyorum. Bu ayeti bilen bir adam olarak niye itibar edeyim? Ali İmran suresi beşinci ayet. İnna Allaha la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis semai. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Bitti. Bunun daha lamıcımı yok ki yani. Yani bunun küllisi, vallahu bi külli şeyin aleyhim ifadeleri var Kur'an-ı Kerim'de. Oradan kül kelimesini külli şeyler olarak e, algılıyorlar.
Hmm. Ancak.
Halbuki külli şey her şey demek yani.
Tabii. Tabii.
Onu karşılayacak da bir ayetimiz var. Bakın En'am suresinin elli dokuzuncu ayeti. Bence bütün bu tartışmaları bitiriyor aslında bu ayet. Hiç başka bir şeye lüzum yok. Ve inde estağfirullah ve indehu mefatihul gaybi. Gaybın anahtarları sadece onun katındadır. Yani la ya'lemuha illahu. Onu ondan başka kimse bilmez. Bırakın gaybı bilmesini, anahtarını da kimse bilmez demek istiyor yani. O kadar kendi bilgisini beşerin, mahlukun bilgisinin ötesine çekiyor Allahu Teala. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahri. Allah denizde ve karada ne varsa, oradaki ma mutlak umum ifade eder. Yani her ne varsa, bunun istisnası yok. Karada ve denizde her ne varsa Allah onları bilir. Bakın şimdi ola ki hala anlamadıysa muhataplar, herhalde Rabbimiz onun için olsa gerek, çok ama çok büyük bir detay veriyor. Diyor ki, hem büyük hem detay olmadı belki ama çok ince bir detay veriyor.
İnce detaylar veriyor.
Veriyor. Ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha.
Hmm.
Hiçbir yaprak onun bilgisi olmadan yerinden düşmez. Bir yaprak, yani bir zerre onun bilgisi olmadan hareket etmez, düşmez. Ve la habbetin fi zulumatil ardı ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin.
Ya, ya.
Yerin karanlıkları altındaki bir tane de, yaşlıklar, kuruluklar da ne aklınıza geliyorsa hepsi apaçık bir kitapta, yani hepsinin apaçık bir kuralı vardır. Levh-i Mahfuz onların her birisi için kayıt merkezidir. Allah'ın bilmediği hiçbir şey yok. Allah'tan kaçırabileceğimiz herhangi hiçbir şey yok. İnsan ilişkilerinde de benzer bir ifade var. Mücadele suresi altıncı ayette. Elem tere ennallaha ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Görmez misin Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsini biliyor. Ma yekunu min necva selasetin illa huve rabi'uhum ve la hamsetin illa huve sadisuhum ve la edna min zalike ve la eksere illa huve ma'hum eyne ma kanu. Bitti.
Tabii.
Göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah bilir. Baş başa gizli gizli kalmış üç kişi varsa onların dördüncüsü Allah'tır. Beş kişi varsa altıncısı Allah'tır. Daha az ise de daha da çok iseler bilsinler ki Allah onlarla beraberdir. Her ne yapıyorlarsa, her ne yapmışlarsa Allah onların haberini onlara verecektir. İnnallaha bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'ın bilgisi dışında herhangi bir alan yok. Hani biraz magazinel bir cümle söyleyeyim, kalıcı olsun. Hiç kimse Allah'a sürpriz yapamaz.
Aynen öyle.
Yapamaz. Allah'ın bilmediği bir şey yok. Her şeyi biliyor. Peki bu nasıl gerçekleşecek? Bizi, bizim eylemlerimiz bizim karşımıza nasıl getirilecek? Kur'an-ı Kerim'de ondan fazla ayet var. Davranışların teker teker kaydedildiği ile alakalı. Her yapılan kaydediliyor. Ve küllü şeyin faaluhu fizzubur. Onlar her neler yapmışlarsa kayıt merkezlerinde, kayıt nesnelerinde onlar vardır. Ve küllü sagirin ve kebirin mustatarun. Kamer suresi elli iki, elli üç, elli dördüncü ayet.
Küçük, büyük ve e, örtülü.
Ne varsa yo yo ve her ne küçük ve küllü sagirin ve kebirin, her küçük ve her büyük ne varsa müstatarun, satır satır kaydedilmiştir.
Küçük, büyük. Ha, satır satır kaydetmiş.
Müsteter e, o tığlı satır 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 kayıt altına alınmıştır.
Hmm. Evet. Hı hı.
Hani İnfitar suresini bilir kardeşlerimiz. İnne aleyküm lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Yani Allah sizin yaptığınız davranışların muhafızıdır. Muhafızları vardır.
Hı hı.
Çok değerli yazıcılardır bunlar. Yani yaptıklarınızı koruyorlar, kaydediyorlar. Ne yapıyorsanız hepsini onlar biliyorlar. Kayıt altına alınıyor. Ve külle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. Yasin suresinde. Her ne varsa biz onları bir açık kütükte, İmam Mübin'de, o açık kayıt kütüğünde hepsini teker teker sayıp dökmüşüzdür diyor Allahu Teala.
İmam Mübin.
İnne rusulena yektubune ma temkurun. Bizim elçilerimiz onların bütün film ve fırıldıklarını yazıyorlar.
Hı.
İz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve aniş şimali ka'idun ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzından bir cümle çıkmaya versin diyor. Hemen onu kaydedecek melekler yanında vardır.
Ya.
Her şey kaydediliyor. Şimdi biz bize Allahu Teala yaptığımız her şeyi önümüze getireceğini söylüyor. Her şeyi göreceğiz ama her şeyi görmemiz, tekrar edelim, azap anlamında karşılığını görmemiz demek değildir. Sadece bir bilgilendirme için her şey bize gösterilecektir. Hiç kimse bir yaptığını efendim kaçıramayacaktır yani. Bir, bir, bir kayıp olmayacaktır. Hazreti Lokman oğluna nasihatlerinde e, Lokman suresinin sanıyorum on beşinci ayeti olacak. Orada Diyor ki oğluna, ya buneyye yavrucuğum, inneha intekü miskale habbetin min hardelin. Yaptığın bir faaliyet hardal tanesi kadar küçük bile olsa, fetekün fi sahratin, böyle kayaların içinde bile olsa, ev fis semavati, göklerde bile olsa, ev fil ardı, yerde bile olsa, ye'ti bihallahu, Allah onu getirecektir. İnnallaha latifun habir. Allah bilgisine engel olunamayan ve her şeyi hakkıyla bilen yegane varlıktır. Dolayısıyla hiçbir şey gizlide saklı kalmayacaktır. Herkes ne yaptıysa onu yanında bulacaktır. Necm suresinde de öyle diyor. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura.
İlla masa.
Yaptığı ne varsa o kendisine gösterilecektir. Evet, bunları görmek bir ümitsizlik nedeni olmasın.
Evet, değil.
İnna Allaha yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlayabilir. Nehu huvel gafurur rahim. O her türlü bağışlamayı yapan ve her merhameti kendisinde bulundurandır. Ve rahmeti vesiat külle şeyin. Benim rahmetim her şeyi çepeçevre elbette kuşatmıştır. Yağfiru limen yeşâ'u. Yani dilediğine bağışlaması tecelli edecektir. Biz Rabbimizin bağışlayıcılığına yüreğimizi efendim kilitleyeceğiz ama gazabını gerektirecek eylemleri de yapmamaya özen göstereceğiz. Kur'an'ın bize öğrettiği ahlak Zilzal suresinin son ayetleri çerçevesinde de özetle biraz hızlı bir şekilde bu kadar toparlayabildim.
Çok güzel, seri bir özet yaptınız. Bende de değişik çağrışımlar oluşturdunuz. Teşekkür ediyorum hocam.
Evet.
Şimdi e, Zilzal suresinin son ayetleri aynı zamanda Kur'an'ın bizdeki ahlakı da inşasının bir göstergesi. Yani orada bizdeki oluşturduğu ahlakı, o ahlaka davetini gösteriyor.
Evet.
Şimdi biz kameraların gözetimi altındayız şu anda.
Evet.
Programımız işte kayıt altına alınıyor.
Tabii sonra gösterilecek.
Heh, kameralar kayıt altındayken bir psikoloji vardır. Siz de onu yaşıyorsunuz mutlaka. İsterseniz haline, hareketine, tavrına, oturuşuna dikkat edersin.
Tabii.
Ne bileyim ben, işte gömleğinin kenarı kaykılmıştır, kazağını onu düzeltirsin filan. Şimdi insana bir nizam, intizam ve tabiri ise bir hilkat biçimi dayatır, sunar.
Hı hı.
Ona göre e, olumsuz davranışlarınızı mümkün olduğunca minimize etmeye çalışırsınız. E, bu bir. Ondan sonra ikincisi, bu programın arşiv kaydının olması bize bir güven duygusu verir. Yani bir de ümit de aşılar aynı zamanda.
Tabii.
Der ki bu programın kaydı var, saklanıyor, kaybolmuyor. Gerektiğinde o benim karşıma gelir, yani ihtiyaç duyduğumda benim yaptığım bu iş havaya uçup gitmiyor. Yani antenin ucundan gidebilirdi de.
Tabii.
Her şeyi antene o vericiye verirsin, orada üfürürsün gider. Ondan sonra ama kaydının oluyor olması aynı zamanda devamlılığı, idameyi, insanın en büyük aşkı, tutkusu olan ebediyet tutkusunu, yani ebediyeti aşk, aşkı ebediyet dediğimiz o tutkuyu da tatmin ettiği, ona karşılık geldiği için Malumunuz bunun üzerine birçok izahlar var. Yani insanın bütün eylemleri aslında ebediyeti temin etmeye matuftur diye. Film çekiyor adam, kitap oluşturuyor, bilmem şunu yapıyor, bir şeye tutkuyla sarılıyor.
Evet.
Niye? Bir tür bir ebediye beka temini, aşkı beka dediğimiz şey.
Hı hı.
Ee, yani o duygumuza da hitap etmesi açısından kayda alınması aslında kötü, tedirgin edici olarak düşünülmemeli.
Hatta hatta bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
Hatta sevindirici olmalı.
Yargılanmak aslında adam kabul edilmektir yani.
Tabii muhatap alınmaktır.
Yani ya muhatap alınmaktır. Ya hiç hesaba katmasaydı yani tabii yargılanmak da bir nimettir yani.
Ne büyük bir şey. Ya hiç böyle kale almasaydı, değil mi? Tabii yani birisinin karşısında bir muhatap oluş durumu size veriliyor. O bakımdan e, sizin bu zerre miskal meselesindeki hayır ve şer izahlarınız bana ilginç geldi.
Evet.
Yani hep bir kayıt altında olmamızın bize bir ahlakı aynı zamanda sunduğunu, bir ahlaki yaşam biçimini beraberine getirdiğini e, ifade ettiniz.
Evet.
Bir de öyle kayıt cihazları varmış ki, onu da sizden öğrendim. Efendim kalbin kesbettiklerini de kaydediyormuş.
Evet öyle işte.
Yani sadece amel, hareket değil.
Aynen öyle.
Düşünün ki yeni bir kayıt cihazı bulunmuş NASA tarafından, zihnimizden geçenleri de kaydediyor.
Evet.
Çok enteresan. Latifun habir.
Evet, aynen öyle.
Latif, yani su da latiftir, sızar her yere. O habir ismiyle beraber latif isminin kullanılması da bu açıdan ilginç geldi bana.
Evet, çok önemli. İşte, Mülk suresinde var. Ve esirru kavleküm evicheru bih. Sözünüzü ister gizleyin ister aşikar yapın. İnnehu alimun bizatis sudur. O gönüllerin içinde sakladıklarını bilir. Ela ya'lemu men halak. Dikkat edin, yaratan yarattığını hiç bilmez mi? Ve huvel latiful habir.
Evet.
Latif aslında lütufkar demektir ama habir sıfatıyla yan yana geldiğinde bilgisine engel olunamayan yegane bilgi elde edicisi demektir. Allah'ın sıfatıdır.
Evet, o zaman denk düştü.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür.
İnşallah bir dahaki programımızda adiyatla yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler. Sevgili dostlar, bugünlük bizi bu kadarlık kabul edin. Efendim, e, saadet harici bir şeyi bir cümle söyleyip ona göre müsaade isteyeceğim. Bazen programlarımızı biz hocamla kayıt altına alıyoruz. Canlı olarak sunmuyoruz. Dolayısıyla kılık kıyafetimiz noktasında da efendim böyle korkunç hassasiyetler, müthiş hassasiyetler filan göstermiyoruz. Şu açıdan söylüyorum. Bazen aynı kıyafetle bizi görüyorsunuz. Yani bunlar ardışıklı kayıt yaptığımızın e, habercisi olmalı. Aman aynı programı izliyoruz duygusunu oluşturmasın diye bir haber veriyorum.
Evet, çok çok önemli.
Bugün öyle oldu çünkü.
Evet.
E, Zilzal suresine devam etmiştik. Sonra aynı kıyafetlerimize devam ettik. Öyle kostüm değiştirmek, şunu yapmak, bunu yapmak bize biraz ağır geliyor. Hocamın da tabiatı öyle. Bendenizin de öyle. Ona haber vermiş olalım size. Çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun efendim.